Merhabalar arkadaşlar, bugün ODTÜ'deyiz. Kampüsümüzü gezeceğiz. Birazcık talihsizlik var. Maalesef devrimde şu an çalışma var. Ama yine de genel bir ODTÜ turu yapacağız. Bu biraz iddialı çünkü burası çok büyük bir okul ama çok canlı bir okul. Kampüs hayatı çok iyi. Umarım siz de öğrenci olup buraya geldiğinizde bunu deneyimleyebilirsiniz. Şimdi yavaştan başlayalım. Arkadaşlar burası Devrim. ODTÜ'nün, hatta Ankara'nın en iyi manzaralarından biri burada diyebilirim. Çünkü maalesef burada çok fazla böyle bakacak bir <laughs> açı yok. Düz bir yer yok. Özellikle deniz kenarı bir şehirden geliyorsanız buranın kıymetini bileceksinizdir diye düşünüyorum. ODTÜ'ye gelen öğrencilerin en büyük avantajı aslında buradaki bir sürü kulüpten farklı farklı etkinliklere katılabilme şansları oluyor. Gerçekten her aradığınız türde bir etkinlik bulabiliyorsunuz. Hatta yeterli sayıya ulaşabilirseniz siz de bir kulüp kurabilirsiniz. Burada birçok kişi sosyalleşiyor, eğleniyor arkadaşlarıyla birlikte. Gördüğünüz gibi burada bir sürü öğrenci ders aralarında vakit geçiriyorlar. Çok keyifli bir ortam. Şimdi devrimden çıktık. ODTÜ'de kahve içilecek en iyi yere gidelim. Yani bilgisayar kantini. ODTÜ'de genelde burada kahve içilir. Daha doğrusu kaliteli kahve genelde bilgisayar kantininde diyebilirim. Burası bilgisayar bölümünün binalarından biri diyebilirim. Gördüğünüz binaların birçoğu bilgisayar bölümüne ait. Ana binası da burada. Biz de kantine geçelim.
I was a lonely silhouette, needed somebody to show.
ODTÜ'nün en sevdiğim yanlarından biri de böyle gezecek, yürüyecek çok güzel yolların olması. Bir dersten çıktıktan sonra bile çok güzel yollardan, patikalardan geçiyorsunuz diyebilirim.
The way. Yeah, I was a heartbeat with no sound.
Şu an yemekhane 35 lira olması lazım. Bir de çatımız var hemen yemekhanenin yanında. Orası açık büfe usulü. Sık sık orası da tercih ediliyor. Yemekhanedeki yemeğin durumuna göre yani.
You came around. Yeah, you showed me colors, light in the darkness. You were the only thing I needed. Then we got older, but we stayed the same. Swear that we never lost the flame. Nostalgia, you're an echo in my head. Oh, nostalgia, like a symphony of our memories. Oh.
Fiyat olarak da aklınızda bir fikir bulunsun. 45 lira şu an. Yani diğer dışarıdaki içeceklere göre çok daha ucuz. Çatıyı kullanabilirsiniz. ODTÜ'de spor olanakları güzel. İki tane fitness salonumuz var burada. Bir tane kapalı yüzme havuzumuz var. Şu anda spor salonumuzda da yenileme çalışmaları var. Yurt dışından yeni aletler geliyor. Bodyci buralar için iyi. Ben de sık sık kullanıyorum. Biraz kilo almak istiyorum.
Yani tatmin edecek seviyede diyebilirim. Bir de genelde şöyle bir soru oluyor. İngilizce seviyesi nasıl, işte ODTÜ'yü seçersem zorlanır mıyım? Arkadaşlar gerçekten burada yurt dışında bir üniversitede hangi kitap okutuluyorsa onu okutuyorlar. İyi üniversitelerde hangi kitaplar varsa onlar var. İngilizce sizi zorlayabilir. Bu konuda gerçekten hani dikkatli olmak lazım. Çok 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 mesafeliyseniz bir yabancı dili öğrenmeye, İngilizce öğrenmeye belki ODTÜ doğru tercih olmayabilir. Ancak bunu bir tabu haline kesinlikle getirmeyin. Burada hazırlık eğitiminde epey kapsayıcı bir İngilizce öğretiliyor. Ama o en üst seviyeye çıkabiliyorsunuz diyemem. Belki çıkanlar vardır ama benim ve arkadaşlarımın tecrübesi en üst seviyeye birazcık daha kendi çabalarınızla çıkıyorsunuz. Diğer birçok şeyde olduğu gibi İngilizce birazcık sıkıntılı olabilir ama her sıkıntıyı aşabileceğinize inanın yani. Başka türlü zaten burada var olamıyorsunuz. <laughs> Şimdi çatıdan çıktık. Burası okulun merkez noktası diyebilirim. Hemen sol tarafında baraka var. Yemekhane ileride. Daha ileride bölümler var. Mimarlık fakültesi, diğer fakülteler o tarafta genelde. İktisat orada, fizik orada. Bu tarafta da genellikle daha mühendislikler var. Fizik çimlerimize gidelim isterseniz. Orası da cıvıl cıvıl. Benim en sevdiğim yer diyebilirim. Okuldaki derslerin zorluğu da şöyle. Biz iktisat öğrencileri olarak mühendisliklerle ortak dersler alıyoruz birinci ve ikinci sınıfta. Tüm matematik derslerimizi mühendisliklerle birlikte alıyoruz. Bu tabii ki birazcık daha zorluyor. Genel olarak iktisat bölümü biraz daha zor diyebilirim. Ama işletme doğru tercih olabilir belki sizin için. Ha ben iktisadı genel olarak seviyorum. Özellikle 101 dersini aldığımda çok hoşuma gitmişti iktisada giriş. Eğer böyle işte grafiklerle uğraşmayı seviyorsanız, matematiği seviyorsanız doğru tercih olabilir. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Burada ODTÜ'de yamaç paraşütünden karting'e birçok farklı etkinliği bulabilirsiniz. Bunu profesyonel olarak yapabilirsiniz. Hatta belki bütçeyle yurt dışına falan da gidebilirsiniz. Mesela ben tenis öğrenmeyi çok istiyordum. Ve burada iki kere tenis kursu aldım. Şu an ODTÜ'nün kortlarında çok cüzi bir miktara arkadaşlarımla tenis oynayabiliyorum. Bence bu çok büyük bir avantaj. Bir saatliğine 60 lira gibi bir şey veriyoruz şu an itibariyle. Bu muhtemelen başka hiçbir yerde bulamayacağınız bir avantaj. Şimdi benim en sevdiğim yer olan fizik çimlerindeyiz. Ya ODTÜ'de okumak güzel bir his tabii ki. Özellikle staj ararken bunu hissetmiştim. Staj görüşmesinde ODTÜ'nün sizi desteklediğini çok net fark ediyorsunuz. Bir tık daha öne geçmenizi sağlıyor olabilir. Ben de şu an bir Alman şirketinde staj yapıyorum. İlk görüşmemde kabul almıştım. Çok mutlu olmuştum.
Of our memories, oh, what if the years turn into gold? The longer we live, yeah, the more we grow. We could be 100 miles apart, but it's never far. Yeah, you show me colors, light in the darkness. You were the only thing I needed. Then we got older, but we stayed the same. Swear that we never lost the flame. No, nostalgia, you're an echo in my head. Oh, nostalgia, like a symphony.
İstatistik 3. sınıf öğrencisiyim. Çok seviyorum bölümümü. Ama bölüm binamız çok küçük. Ben yükseldi ders görüyorum. Sanki yani hiç bölümümüz yokmuş gibi. O biraz kötü. Bölümümüz o yüzden balık kamerası çekecek ki biraz büyük gözüksün, insanları çeksin falan. Ama yükselişte bir bölüm. Tavsiye ederim geleceklere. Bu şekilde.
Bölümü zor buluyorum. Keşke işletmede okuyabiliyor olsaydım. İşletme istiyordum. Ekon zor. Hocalarımız çok iyiler. Aşırı iyiler böyle. <laughs> Bu kadar. Çok diyecek bir şeyim yok. Bence işletme yazın. Eğer iktisat yazacaksanız işletme yazın.
Şimdiye kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. ODTÜ kampüs turumuz bu kadardı. Her yerini gezemedik ama umarım aldığımız görüntüler sizin için keyiflidir. Ben de şimdi derse kaçıyorum iktisada. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Like a symphony.